Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Endeks kapandıktan sonra Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ihale süreci sonucunu bildirdi arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. 166-17 ihale kayıtlı olup palet üstü hücre alımı işi ihalenin konusu ve Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ihaleyi açmış arkadaşlar. Ve şirket 3 milyon 950 bin Amerikan doları karşılığında bu ihalede birinci olmuş. Evet, en avantajlı fiyatı vererek palet üstü hücre alımı işinde Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin düzenlemiş olduğu palet üstü hücre alımına en iyi fiyatı Europower Enerji vermiş arkadaşlar 3 milyon 950 bin Amerikan doları karşılığında. Evet, Europower sıkça bu anlaşmaları yapıyor. Bu yönüyle başarılı bir şirket ve geleceği olan şirketlerden. Bugün her ne kadar enerji şirketlerinin sert bir düşüş yaşadığını görsek de arkadaşlar bu şirketler mutlaka kar satışları olacaktır. Yani bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Sizlere sadece Europower Enerji'nin bir ihalede 3 milyon 950 bin dolar bir ihalede birinci olduğunun haberini yaptı. Büyük bir ihtimalle bu iş anlaşması olarak dönecektir zaten. Sağlıcakla kalın efendim.